Merhabalar, Otokoç İstinye Alfa Romeo showroomlarına hoş geldiniz. Ben satış danışmanınız Esra Kalın. Bugün size Alfa Romeo grubunun D S U V segmentinde yer alan Stelvio aracının tanıtımını gerçekleştireceğiz. Stelvio aracımızda iki bin motor, iki yüz seksen beygir, dört çarpı dört özelliğine sahip motorumuz bulunmaktadır. Bizenon farlar ve far yıkama sistemimiz bulunmaktadır. Veloce modelimizde opsiyonel olarak yirmi bir jant özelliğinde gelmektedir ve kırmızı Brembo fren kaliperlerimiz bulunmaktadır. Aracımızda anahtarsız giriş, anahtarsız kilitleme, katlanabilir elektrikli dış dikiz aynaları, karartılmış arka camlar ve otomatik açılabilir bagaj kapağımız bulunmaktadır. Araçta sekiz yöne ayarlanabilir elektrikli koltuklarımız mevcuttur. Aracımızda üç kollu spor direksiyon simidi, çalıştırma ve kapatma, F bir şanzımanlar, direksiyonun sağ tarafında adaptif hız sabitleme, sol tarafında da telefon ve radyo kullanımını sağlamaktasınız. Aralık ayına özel kampanyalarımızdan, takas seçeneklerimizden ve kredi kampanyalarımızdan faydalanabilmeniz için sizleri Otokoç İstinye Alfa Romeo showroomlarına bekliyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.